Eh, nerede bu kankam ya? Kanka geldim. Sen mi geldin? Dur sana bir hediyem var. Neymiş? Doğum günün kutlu olsun. Kanka ne bu? Doğum günümde bıçak mı aldın? Evet. Ne oldu, mutlu musun? Çok mutluyum. Bekle lan, geliyorum. Acaba ne bok yaparak gelecek? Bu ne lan? Ana bu Küçük Charles değil mi ya? Küçük Charles bıçaklayayım çünkü bayıldır. Oyunda öldürmüştük. Lan bu canlı mı? Lan. Dur. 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 Ulan çadırımı kaybettim de ayı yok da. Bir tren buldum. Kendisi örümcek gibiydi ama canlı değildi.
Ağzım açık kaldı şu an. Hı. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olun. Bay bay.